Merhaba sevgili dostlar. Bugün çok değerli bir konuğum var. Doçent Doktor Mehmet Emin Güneş. Merhaba Emin abi, hoş geldin. Nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum sevgili Funda. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Teşekkür ederim. Sen çok başarılı bir cerrahsın. Seninle daha önce de zaten yayınlar yaptık. Şimdi bugün de mezoterapi konusunu konuşmak istiyorum. Mezoterapi nedir? Bize anlatır mısın?
Tabii ki. Çok teşekkür ediyorum iltifatların için. Mezoterapi gerçekten bütün dünyada ve ülkemizde de son derece popüler bir tıp dalı diyeceğim ben. Dünyada ilk olarak 1952 yılında Fransa'da Doktor Pistor tarafından ortaya çıkmış bir bilim dalı. Daha sonrasında da Fransız Tıp Akademisi bunu 1987 yılında bir tıbbın bir dalı olarak benimsedi ve çoğu Avrupa ülkesinde de mezoterapi tıbbın bir dalı olarak aslında öğrenci yetişimde, eğitimde yer işgal etmekte. Mezoterapi nedir? Mezoterapi aslında cerrahi olmayan kozmetik bir işlemdir. Yani biz mezoterapi ile zamana dur diyoruz, yaşlılığa dur diyoruz, yaş almaya dur diyoruz.
Süper.
<laughs>
<laughs> Süper.
Tabii
Peki hangi alanlarda uyguluyoruz? Ne çeşitleri var?
evet, evet. Şimdi tabii en önemli alan, uygulama alanı kozmetik alan. Kozmetik alanda ne yapıyoruz? Cilde yenilenme işlemini yapıyoruz. Yüz ve cilt gençleştirmede, dekolte bölgelerinin gençleştirilmesinde, işte el üstü işlemleri de yapıyoruz. Özellikle boyun bölgesi ve dekolte bölgesi kadınlarımızın sıkça bize başvurduğu bölgeler ve yüz bölgesi. Onun dışında saç mezoterapisi yapıyoruz. Ciltte lekelere karşı mezoterapi yapıyoruz. Güneş lekelerine karşı mezoterapi yapıyoruz. Eski yara izlerine karşı mezoterapi yapıyoruz. Oluşan sikatrisler varsa onları yok etme yönünde mezoterapi yapıyoruz. Bunun dışında mezoterapi sadece cilt bakım ve yaşlılıkta mı kullanıyoruz? Yaşlanmaya karşı mı kullanıyoruz? Hayır. Anti-aging olarak biz vücudun her yerinde mezoterapi uygulayabiliyoruz. Mesela geçmeyen kronik ağrılar. Karın ağrılarından tutun kas, eklem ağrıları olmak üzere. Örneğin migren. Migrende çok başarılı sonuçlarımız var. Bu tür alanları spor yaralanmalarında, işte kas eklem ağrılarında, sırt ağrılarında, bel ağrılarında, anti-aging dışında kullandığımız mezoterapi alanlar. Biz ne yapıyoruz mezoterapi ile? Onu ifade etmek istiyorum.
Şimdi mezoterapi aslında özel iğnelerle bizim işte yaklaşık 2 milimden tutun da 13 milimetre arasında özel iğnelerle cildin bizim orta tabakasına uygun derinlikte yaptığımız bir işlem. Ne yapıyoruz biz bu işlemle? Özel hazırlanmış ilaçlar var, özel solüsyonlar var ya da kendimizin hazırladığı özel solüsyonlar var. İşte bunlar örneğin cilt için hyaluronik asit ve benzeri amino asitler, içine büyüme faktörleri olan cilt, biliyorsunuz 20 yaşından sonra ciltte bir elastikiyet kaybı başlıyor maalesef ve o cilde nemini tutan hyaluronik asit 30'lu yaşlardan itibaren de hızla azalıyor ve özellikle menopoza giren kadınlarımızda bu azalma daha da maalesef hızlı şekilde oluyor.
Evet.
Biz işte mezoterapi ile bu eksikliği gideriyoruz. Ne yapıyoruz? Direkt işte hyaluronik asit, bu uygun amino asitler, vitaminler, minerallerden oluşan özel solüsyonlar ya da bizim kendimizin hazırladığı özel solüsyonlarla cildi o küçük iğnelerle belli derinlikte, belli noktalarına direkt olarak enjekte ediyoruz. Yani o cilt hücreleri direkt olarak o ilacı alıyor ve orada bizim işte fibroblast dediğimiz hücreler elastik ve kolajen üretimini sağlıyor. Bu cildi daha da sıklaştırıyor, gerginleştiriyor ve gerçekten kırışıklıkları yok ediyor. Bunu çok samimi içtenlikle söylüyorum. Çünkü mezoterapi bence gerçekten tıbbın mucizevi bir dalı diyeyim artık.
Çok güzel anlattın. Hiç bana soru sormama gerek kalmadan.
<laughs>
Çok geniş bir alana zaten uygulanabilir.
Tabii.
Ne zamanlarda uygulanması gerekirdi değil mi? O 20 yaştan itibaren zaten gençleşme biraz gidiyor dedin.
Tabii. Gençleşiyor ama özellikle 30 yaşlardan sonra bu kayıp hızlı olduğu için bu yaşlardan sonra daha fazla uygulama gerekiyor. Kimlere uygulanmaz onu söyleyelim. Özellikle işte emzirenlerde, gebelerde ya da daha önce bir felç geçirmiş ya da kan sulandırıcı pıhtılaşma problemi olan insanlarda çok önermiyoruz. Neden önermiyoruz? İlacın yan etkisinden dolayı değil, sadece iğnenin giriş yerlerine bağlı olarak hani bir kanama problemi olabilir endişesiyle.
Evet. Minik.
Minik şeyler bunlar. Hepsi geçecek olan yan etkiler aslında.
Aynen.
Küçük yan etkiler. Ancak gebelerde, emzirenlerde işte ürünlerin maalesef daha emniyetli olması açısından onlara mezoterapi önermiyoruz.
Evet. Zaten tabakanın, cildin orta tabakasını onunla enjekte edilince orada bir canlanma oluyor. Kendiliğinden de bir iyileştirme oluyor değil mi? O dokunuştan sonra.
Tabii. Tabii tabii. Zaten biz aslında ona bir uyaran da veriyoruz.
Evet.
Yani o küçük iğneleme yöntemleriyle cildi uyarıyoruz. Mesela saç mezoterapisi yapıyoruz.
Evet.
Biliyorsun saçlar işte hem çevresel faktörler hem genetik hem hormonal faktörler hem de cinsiyete bağlı olarak maalesef dökülüyor ve saç kayıpları şu günümüzde oldukça fazla. Çok fazla bize hastamız geliyor. Hem kadın olsun erkek olsun. Biz ne yapıyoruz? Özel iğnelerle işte vitaminleri, özel solüsyonları Direkt saç foliküllerine direkt olarak veriyoruz. Bu vermede hem iğneyle bir uyarı veriyoruz orada, biz simülasyon veriyoruz, stimüle ediyoruz, uyarıyoruz. Hem de direkt ilacı veriyoruz. Yani böylece saç folikülü orada tekrardan canlanıyor.
Ya,
Ya öyle ki aslında artık saç mezoterapisi neredeyse saç ekimine alternatifi gibi artık günümüzde.
onu söyleyecektim. Hani gerek kalmayacak belki de saç ekimine o zaman.
Evet. Kesinlikle yani saç mezoterapisi.
Belli bir zamanı var mı? Hani dökülmüş mü yoksa az seyrelmiş mi o zaman mı yapılır?
Tabii sıfır saç, hani tamamen dökülmüş saçta çok farklı bir şey söyleyemem ama özellikle seyrelmeye başlıyorsa, saçlar incelmeye başlıyorsa ve dökülme artık sizi rahatsız ediyorsa mutlaka bunun için mezoterapi uygulamak gerekiyor. Şunu da ifade etmek istiyorum. Mezoterapi tabii deneyimli hekimlerin yapması gereken bir işlemdir. Çünkü normal hani mezuniyet hekim dışında bununla ilgili Sağlık Bakanlığı'ndan sertifikasyon programı var. Bununla ilgili bir eğitime katılıyorsunuz, işte teorik ders alıyorsunuz, pratik ders alıyorsunuz, sınavlarınız oluyor. Bu bir süreç. Bu süreçten sonra bu sertifikayı elde ediyorsunuz ve ona göre bu işlemleri uyguluyorsunuz. Gerçekten bu konuda deneyimli olmak önemli. Yaptığınız o iğneleme işleminin hani cildi kaç milim içerisine ve hangi yöntemlerle, hangi usullerle vereceğini bilmek gerekiyor.
Kesinlikle. Ya doktorluk zaten hiç bitmeyen bir öğrenme değil mi? <laughs> Bitmiyor.
Aynen öyle tabii. Ama her gün yeni bir şeyler, yani hani güzel şeyler.
Evet. Güzel şeyler.
Tabii hani insanlar bunu çoğu kişi tamamlayıcı tıp olarak görüyor ama dediğim gibi Avrupa'da bu tıbbın bir dalı olarak artık okutuluyor ders kitaplarında.
Kalıcı süresi ne kadar, kalıcılığı ne kadar, saçın ne kadar, ciltteki
Şimdi tabii. Şimdi saç mezoterapisi için şunu söyleyebilirim. Seanslar çok önemli. Mesela saç için gerçekten biz haftalık ya da 15 günlük seanslar veriyoruz ama bu seans saç için biraz farklı.
birkaç sene.
Yani 4 ile 6 seans, bazen 8 seans, hatta bazı hastalarımıza 10 seans sonuç alana kadar devam ediyoruz. Ama sonuç almadığımız hasta da yok gerçekten. Burada hastanın bize uyumu çok önemli.
Evet.
Bununla ilgili işte zaten dökülme durana kadar bu seanslara devam ediyoruz. Cilt gençleştirme için, yüz için, yüz sıklaştırma için işte hani bunlar piyasada gençlik aşısı deniyor, Paris ışıltısı deniyor. İşte hepsi zaten aynı işlemler. Cilt için de yılda cilde göre, yaşa göre hastayı değerlendiriyoruz. Yılda bir ya da iki seans, bir ay arayla 2 seans olacak şekilde yeterli. Ama daha sonra bunu her yıl yaptırmak lazım. Çünkü düşünün ki geçmişten gelen bir cilt yaşlanmasını hani bir iğneyle çözmek mümkün değil. Bu tür şeyleri hatırlatma dozlarıyla mutlaka yapmak lazım ama senede 1-2 seans cildin canlılığını devam ettirmesi için yeterli.
Cildin de vitamine ihtiyacı var tabii ki. <laughs> Hepimizin olduğu gibi.
Evet. <laughs>
Peki fiyatlar nasıl aşağı yukarı hani kabataslak?
Ya aslında sonuç odaklı bakarsak yani hani gerçekten bununla kıyasladığımızda fiyatlar ulaşılmayacak rakamlar değil.
<laughs>
Herkesin aslında gerçekten ulaşabileceği rakamlar. Tabii burada hani yapan hekimin evet, işte hani gittiğiniz yer çok önemli.
Sisteme göre.
Dediğim gibi deneyimli bir hekim olması şart. Sertifikasyon programında bunu almış olması, bu eğitim görmüş olması şart.
Tabii.
Fiyatlar çok yüksek değil. Yani bir saç mezoterapisi ya da cilt için aldığın sonuçlara kıyaslanınca hani fiyat, maliyet ve ortaya çıkan sonuç olarak gerçekten abartılı rakamlar değil.
De artıyor, memnuniyet artıyor. Psikolojik olarak da tedavi olmuş oluyor.
Ya hepimiz yani uyandığımızda, aynaya baktığımızda mutlaka maalesef tabii öncelikle kendimizi sevmeliyiz, barışık olmalıyız ama hani ya işte ağzımız şöyle olsaydı, dudağımız böyle olsaydı, gözümüz biraz şey, işte cildim birazcık daha parlak olsaydı. Bir de bir gerçek tabii yaşla beraber, yaş almayla beraber cilt maalesef canlılığını yitiriyor.
Öyle.
Bunu da tabii önüne geçmek madem ilaçlarla mümkün, madem bu yeni teknolojiyle mümkün, bence yapmak lazım. Mutluluk hepimizin hakkı. <laughs>
Bence de, ben de öyle düşünüyorum. Peki ağrılar için nasıl oluyor? Ağrıya göre değişiyordur tabii. Yani birkaç seansta mı gene faydası oluyor?
Şimdi kronik ağrılarda çok önemli. Mesela migren. Migrende özel yerleri var. Yani bu yaptığımız özel ilaçları, solüsyonları kendimiz hazırlıyoruz. Evet, alıyoruz, onları bir karıştırıyoruz. Özel veriliş ve özel noktalarla migrende uyguluyoruz. İşte geçmeyen bel ağrıları var ama bunun için hastanın anamnezi çok önemli.
Evet.
Yani sonuçta bir hekimiz. Evet.
Olur mu?
Efendim?
Fıtık gibi bir hastalık da olsa ağrı.
Evet. Yani ameliyat aşamasına gelmemiş bir fıtık ama geçmeyen bir ağrısı var. Hasta fizik tedaviye gitmiş. Fizik tedaviye rağmen sonuç alamamışsa bunu biz işte 15 gün arayla ya da bir hafta arayla 2 seans, maksimum 3 seans yapıyoruz ve gerçekten çok güzel sonuçlar alıyoruz. Migrende çok güzel sonuçlar alıyoruz. Yani ben mezoterapiyi gerçekten deneyimli ellerde tavsiye ediyorum. Geçmeyen kronik ağrılarda, romatizma ağrılarında önemli ve çok da iş görüyor.
Yani iğneden korkmasınlar, gelsinler değil mi? Minik minik zaten.
<laughs> İğne şu anda yanımda olsaydı size göstermek isterdim. Gerçekten 1 santimi bulmayan bir iğne, hatta 2 milimden 1 santim arasında geçen bir iğne 13 milimetre arasında. Biz onun cilde sadece işte 2-3 milimetre uygun yerde ve uygun miktarda vermek çok önemli. Çünkü siz çok az bir ürünü veriyorsunuz ve sistemik bir yan etki yok verdiğiniz üründen az olduğu için. Az ürünle çok büyük bir fayda ediyorsunuz, fayda görüyorsunuz. Bu anlamda ama öbür türlü siz ilaç alsanız bir sistemik dolaşıma karışıyor. İşte yan etkileri daha fazla olabiliyor. Ama bunda gerçekten az bir dozla Evet, evet, aynen öyle.
Daha uzun vadeli olarak Hatta girerken de acımıyor. Oraya böyle bir şey sürüyorsun.
Tabii, çok güzel lokal bir anestezi sürüyoruz. Anestezi pomatlar sürüyoruz. Anestezi kremler sürüyoruz. Eğer çok fazla işlem yapıyorsa bazen lokal anestezi de yapıyoruz. Hasta hiçbir şey hissetmiyor. Bazen zaten hazırladığımız solüsyon içinde de çoğu zaman bizim lokal anestezi var. Çünkü onun da uyarıcı etkisi var.
Evet.
Hasta gerçekten hiçbir ağrı hissetmiyor. Sadece belki ilk iki gün iğnenin giriş yerindeki bağlı kızarıklık olabilir, küçük morluklar olabilir ama bunlar bilinmeli ki geçici.
Sinek ısırığı gibi.
Şimdi aynen öyle. <laughs> Sonraki görüntü tabii bütün bu küçücük o sinek ısırıklarını kesinlikle unutturuyor.
<laughs> Peki Kesinlikle. Değer yani. <laughs> Ne önerirsin herkese, bizi izleyenlere bununla ilgili?
Kesinlikle. Ya şunu öneririm tabii. Gerçekten hani zamana dur diyemiyoruz. Zaman devam ediyor, yaş alıyoruz ama her zaman hepimiz iyi görünmek istiyoruz. Yani hani güzellik bir hissiyattır. Sizin karşı tarafınızda bıraktığı hissiyattır. Yani hepimizin birazcık da böyle kendini iyi hissetmesi önemli. Küçük dokunuşlar önemli. Çok fazla maliyet gerektirmeyen küçük dokunuşlar bunlar.
Evet, evet.
Cildimizin de canlılığı açısından, iyi görünmemiz açısından önemli. Ben mezoterapiyi tavsiye ediyorum. Cilt yenilenmesinde, yaşlanmaya karşı, işte zamana karşı biz mezoterapiye ile birlikte artık dur diyoruz. Yani yaşlılığı tarihe karıştırıyoruz ve saç dökülmeyi tarihe karıştırıyoruz. Kronik ağrıları tarihe karıştırıyoruz. Migreni de tarihe karıştırıyoruz.
Daha ne
<laughs>
Hem sağlık, hem güzellik, hem mutluluk hepsi bir arada. Sen insanların psikolojisine de değiniyorsun.
Hepsi bir arada.
Ondan da azıcık bahsetmek istiyorum. Çok güzel kitaplarım var. Zamanımız çok yeterli değil ama biraz biraz bahseder misin onlardan da?
Tabii çok teşekkür ediyorum. Yani hani ben uzun yıllar işte hem cerrahi de hocalık da yaptım, asistan da yetiştirdim, öğrenci yetiştirdim ve hala da aktif olarak cerrahi işte yapıyorum, ameliyat yapıyorum. Ama şunu anlıyorsunuz ki belli bir süre sonra sadece bedene dokunmak yetmiyor, ruha da dokunmak lazım. Çünkü insan bir bütün. Yani o bütünü tam olarak ele almak lazım. Yani siz o insanın ruhuna dokunmadıkça yaptığınız her türlü şifa maalesef yarım kalıyor. Yıllar size bunu öğretiyor. Bunu öğrettiğinizde de o zaman diyorsunuz ki her hastanızla birlikte biz seninle bir yolculuğa çıkıyoruz. Şifa yolculuğuna çıkıyoruz. Bu yolculukta eğer ameliyatsa sen tam iyileşene kadar ben senin yanındayım diyorum hastalarıma. Muayeneyse de sen tam iyileşene kadar, şifa sonuçlanana kadar senin yanındayım diyorum. Yani hastaya o güveni vermek lazım. Hastayı dinlemek lazım. Empati kurmak lazım. Çünkü biliyoruz ki çoğu hastalıkta özellikle sindirim sistemi, bizim gastrointestinal dediğimiz sindirim sistemi rahatsızlıkları, işte bağırsak rahatsızlıkları, mide rahatsızlıkları maalesef psikosomatik. %50'si psikosomatik. Böyle olan bir durumda evet, yani bazen bir gülümseyiş bile sizin tedavinin yarısını oluşturuyor.
<unintelligible> Çok doğru.
Sen de güler yüzünle dokunuyorsun bunlara.
<laughs>
Tam bir tedavi olmuş oluyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir söyleşi oldu. Katıldığın için teşekkür ederim. Zaman ayırdığın için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel programda, böyle seviyeli programda konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum sevgili Funda. Başarıların devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Yine görüşmek üzere inşallah. Hoşça kal.
Çok teşekkürler. Sağ olun.